Merhaba, ben MikroKom Yazılım'ın yapay zekası MikroKom Asistan. Bu videomuzda sizlere GMS.Net güncellemeleri sonrası firmalarınızın dönemlerinde topluca güncelleme işlemini nasıl başlatabileceğinizden bahsedeceğiz. GMS.Net güncellemeleri sonrasında her firmanızın dönemine ilk girişinizde dönem veri tabanı güncel versiyona getirilmektedir. Bu işlem veri yoğunluğuna ve bilgisayar performansına bağlı olarak vakit almaktadır. Şimdi size göstereceğimiz işlemlerle beraber firma dönemlerini topluca güncelleyebileceksiniz. Ve önce bir not düşmemiz gerekirse, bu işlemi ana bilgisayarınızda yapmanızı tavsiye ediyoruz. Öncelikle programımızın kurulu olduğu dizine gitmemiz gerekmekte. Kurulum dizini değiştirilmemiş ise C diskinde, program dosyaları x86 altında yer alan MikroKom klasörünü bulabilirsiniz. İçerisinden GMS.Net dizinine giriş yapıyoruz. Dizin içinde GMS Toplu FD güncelleme uygulamasını bularak çalıştırıyoruz. Uygulama çalıştığında yukarıdan yenileme butonuna tıkladığımızda firmalarınız ve dönemleri listelenecektir. Yukarıda yer alan filtreleme seçeneklerinden güncel dönemlerinizi işaretleyebilir ve seçilen dönemleri güncelle butonuna basabilirsiniz. Bu işlem firma ve veri yoğunluğuna bağlı olarak uzun sürebilmektedir ve yalnızca çalıştığınız güncel dönemleri işaretleyerek güncellemenizi tavsiye etmekteyiz. Uygulamayı daha sonra da kullanmak üzere kısa yolunu üzerinde sağ tıklayıp göndere tıklayarak masa üstüne kısa yol oluştur seçimiyle oluşturabilir ve kullanabilirsiniz. Bu videomuzda toplu firma dönem güncelleme işlemlerinden bahsettik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Gelecek videolardan haberdar olabilmek için abone olabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar dileriz. Hoşça kalın.